أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي.
Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlığı kine, hasete, düşmanlığa, husumete sürükleyen bir hastalık. Evet, hastalık diyoruz çünkü Malcolm X de böyle ifade etmiyor mu zaten? Irkçılık ideolojik bir düşünce değil, aksine bir psikolojik, psikolojik hastalıktır. İslam bu psikolojik hastalığı kesin ve net bir şekilde yasaklıyor ve lanetliyor. Evet, öyle bir lanetliyor ki hatta bu psikolojik hastalığın ilk çıkış sebebi olan, ırkçılığı ilk yapan yaratılık, şeytan, ateşten yaratıldığı için Hazreti Adem'den üstün olduğunu iddia edip adeta bir ırkçılık yapan şeytan da aynı bu olay gibi kendisi de lanetleniyor. Günümüzde hala şeytanın izini takip edenler, kendileri seçmedikleri, irade dışında onlara verilen ırkları, renkleri, milliyetleri sayesinde kendilerini başkalarından üstün görüyorlar. Başkalarını aşağıda görüyorlar. Bu düşünce İslam tarafından kesin bir şekilde yasaklanmıştır. Peki bu ırkçılığın sebebi nedir? Bunun panzehiri nedir? Irkçılığı ancak insanı insan olduğu için seversek ortadan kaldırabiliriz. Ve bunun en temel varış noktası da Allah ve Resulünü gerçek manada sevmek. Allah ve Resulünü gerçek manada seven insan, insanı insan olduğu için sever. Hangi ırk, hangi millet, hangi renkten olduğunu kendisi seçemeyip de bunlarla üstünlük kurmaya çalışan ahmak düşünceli insanlara en güzel cevabı tabii ki de Yüce Kur'an'ımız ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veriyor. Rum suresinin yirmi ikinci ayeti kerimesinde Allah-u Teala mealen şöyle buyuruyor. Gökleri ve yeri yaratması, dillerinizin ve renklerinizin değişik olması da onun kudretinin delillerindendir. Dillerinizin ve renklerinizin değişik olması da onun kudretinin delillerindendir. Şüphesiz bunda bilgili kimseler için ibretler vardır. Bu konu hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde şu harika sözleri söylüyor. Ey insanlar! İyi biliniz ki muhakkak Rabbiniz birdir ve babanız da birdir. Bakınız, iyi kulak veriniz. Ne Arap'ın Aceme ne de Acemin Arap'a üstünlüğü vardır. Üstünlük ancak takva iledir. Allah'a emanet olun.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي.